Aleyküm. Kanalımın ilk uzun ilk uzun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet. Ne yapacağız diyorsunuz? Ne yapacaktık lan biz? Bir dakika, hemen bulup geliyorum. Resim çizeceğiz. Dur lan. Resim çizeceğiz. Ama ilk önce düşünmem lazım. Birazcık uzun sürebilir. Birazcık yani şu kadarcık uzun sürse ne olacak ki? <laughs> Şimdi ağzıma girdi Enes. Biliyorum. Ne çizsem? Gemi çizeceğim. Gemi. Gemi bence idealdir. Tamam. Düz dur amına koyduğum. Hayda. Evet, burada kaldı. Yandık. Ben kalemin ağzına sıçacağım. Annem de benim ağzıma. Tamam. İki, üç, bir, iki, üç, sıkıntı. Olmuyor mu? Normal kalemle yapacağım. Uçsuz kalemle. Uçsuz. Evet, uçsuz. Kesinlikle ucu yok. Şu, şu siyah yer uç değil yani. Fazla saçmaladığımı biliyorum. Tamam. Gemi olarak ne çizsek? Normal gemi çizeceğim işte. Eskilerden bir şey bir şey bir şey bir şey. Ressam olduğumu biliyor muydunuz? Annem gelirse yandık. Şaka, annem de biliyor. Okulların açılmasına az kaldı. Ne düşünüyorsunuz? Mikrofonu size alalım.
Oğlum gemi çizmek ne zormuş lan. Gemi çizmek bu kadar zor muydu amına koyayım? Pardon ağzımdan kaçtı. Uzat. Tamam. Şimdi biz buraya bir tane kıyı kesimi yapmamız lazım herhalde. Aslında şu ana kadar bir sürü gemi çizmiştim biliyor musunuz? Ama bir daha çizesim geldi. Ne yapayım işte, ressamlık hali. Ressamlık hali. Bence mantıklıydı. Benden benden deli bir insan görürseniz ne bileyim ben işte ya. Sırf konuşmaya bahane. Gerçekten <laughs> sırf konuşmaya bahane. Bu arada abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı ve payla, payla, paylaşmayı unutmayın diyecektim. Paylaşmayı unutmayın. Çok boş yaptık. Artık çizime geçebiliriz bence. Daha çizmedim. Daha çizmedim. Taslak oluşturuyorum. Şaka şaka. Evet, çizmeye başladım işte. Oradan nasıl gözüküyor? Yüzüme ışık geldi. Yüzümdeki ışık gitti. Teknolojiye bak. Ananı çizildi lan. Neyse bir şey olmaz. Ben burayı çizdim. Annem de beni çizecek. E bitti. Bitti benim. E bitti. İleride nasıl bir gemi olduğunu anlarsınız. Van Dijk. Gibi de Van Dijk. Kafam şunlarla doldu Allah aşkına. Yeter. Olur mu lan öyle?
Kale kalemi böyle aldım. İkili çıktı. Böyle böyle geldi kalem. İkili çıktı. Böyle geldi. Koy bunu. Of. Canım madalyalarım. Çık şaka şov yapmıyorum. Dermişim. Dur ya. Kapanmaz değil mi bu? Ha, taşırdım, taşırdım. Zaten öyle olması gerekmiyor muydu? İşte ne kadar çılgın olduğumu şimdi öğrenmişsinizdir. Duman eklesem mi? Lan tam tersi olacaktı. Tam tersi olacaktı. Yok lan, şimdi aklıma geldi. Ne oluyor? Kaç? sekiz dakika olmuş. sekiz dakikada şu zıkkımı çiziyor. Zıkkım. Bu daha çok Titanic'e benzedi ama. Aynen, tek bacalı Titanic. Ding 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 ding. Sese bak. Bu arada amacım, amacımı size söylemedim, özür dilerim. Amacım hiç silgi kullanmadan, hiç yanlış yapmadan bir doğru düzgün gemi çizmek. Bakalım yapabilecek miyim? Bana şans dileyin. Bir anda boyum küçüldü değil mi? <clears throat> Güzel gidiyor lan aslında. Evet, şimdiden yanlışlarım olmaya başladı. Pencerelere bak kocaman. E size göre küçük geliyor ama bana gerçekten kocaman. Şöyle gösterdiğimizde yani bence aşırı büyük. Bu videoya güldüyseniz bir psikoloğa gidin. Onu dedikten sonra kesin gitmişsiniz. Ben psikoloğa gittim. Siz nasıl gitmeyeceksiniz? Böyle hareketler bence. Kamera karşısında çıldırıyorum gerçekten. Normal hayatım daha çılgın ama. Sürekli kameraya bakla bak bak da bak sürekli kameraya bakmaktan psikolojim bozuldu. Çok iyi gidiyor oğlum. Ananı. Modern gemi gibi oldu lan bu. Neyse. Şu alt komple boya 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 boya. Siz böyle resim yapabilir misiniz? Lan kendimi göremiyorum. Siz böyle resim yapabilir misiniz? Evet, bu tarafa bakıyor. Normalde bana göre bu tarafa bakıyor ama size göre bu tarafa. Çünkü kamera ters. Bana göre bu tarafa, size göre bu tarafa. Ben iyi değilim. Bir psikoloğa gideyim. Saat kaç lan? on bir dakika olmuş. Ben bir saate bakıp geleyim hemen. Oha! Kaç olmuş bilemezsiniz. Neydi lan? Oğlum. Ben çok akıllıyım. Buradan bakmak yerine gittim. Şarjım altı. Sadece bir video çekebileceğim. Neyse yarın çekerim. Yarın sizin için belki buna devam ederiz. Çünkü tam bitmeyecek gibi.
Oğlum bu acaba... Bir dakika lan. Bu acaba gerçekten YouTube'a yüklenir mi ki? Bilemem. Şu an bu bunu uzun videoya atmazsa kim bilir ne olacak. Deneyeceğiz bakalım. Evet. Uzun bir yerden sonra bitti. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim hatta. Gemim bitti. Daha biraz koparayım çünkü böyle çok şey oldu. Annem kesin uyandı şu an. İşte darararam. Nasıl? Yorumlarda on üzerinden puanlayabilirsiniz. Gerçek bir ressam olmadı. Oldu, olma. Gerçekten psikolojim bozuldu benim. Hadi. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Kapanmıyor oğlum.